Sevgili kitap severler, güzel günler diliyorum. Yakın dönemde Hacı Bektaş Veli'nin Besmele tefsirini sizinle paylaşmıştım. Bugün yine Hacı Bektaş Veli'nin Makalat yani Makaleler kitabını sizinle paylaşacağım, özetleyeceğim. Daha önce uzun da bu süre önce de Velayetnamesini özetlemiştik. Bu Hacı Bektaş Veli'nin 3. kitabı. Alevi Bektaşi geleneğinin güzel kitaplarından 12 kitap var. Üçüncüsünde bu şekilde sizinle paylaşmış olacağım. 1209'da İran'da doğup 1271'de Hacı Bektaş'ta vefat eden Hacı Bektaş Veli, Osmanlı İmparatorluğu'nda Yeniçeri Ocağı'nın piri olarak kabul edilir. Ancak Yeniçeri Ocağı kurulurken onun vefat ettiği de ayrı bir konu. Yine Makalat'ın da Hacı Bektaş'a ait olup olmadığı konusunda da tartışmalar yok değil. Makalat mukaddime ön söz ile birlikte 11 bölümden oluşuyor. Birinci bölümden anasırı erba dediğimiz 4 unsurdan yani ateş, hava, su, topraktan. İkinci bölümde 4 kapıdan, şeriattan, tarikattan, sonra Hazreti Adem'den bahsediyor. İslam dininin genel hükümlerini, dini, tasavvufu, ahlaki, tekke edebiyatını, aşk, gönül, ilim, ahlak, nefis terbiyesi gibi konuları soyut şekilde ele alıyor. Yine tarikat ve tasavvufun ilk makamı bir alime bağlanıp tövbe etmektir diyor. Nefis terbiyesini, az yemeyi, kanaati, utanmayı, cömertliği anlatıyor kitapta. İnsanın pis olmasının sebebini içinde şeytan fiili bulunmasına bağlıyor. Ve yine çok güzel sözleri var. Diyor ki görmeyi göz ile, konuşmayı dil ile, bağışlanmayı ibadet ile, yanmayı diyor ateş ile mi sanırsın? Uykunuzu diyor bir dinleme kıldık ayetiyle. Hak Teala dört göz verdi diyor. İkisi baş, ikisi de gönül gözü. Tevrat'tan bir takım haberler, bilgiler veriyor. Kitabı o dönemde Türklerin anlayacağı şekilde son derece sade, yalın şekilde yazmış. Hacı Bektaş Veli'nin kitapları da Anadolu coğrafyasında, Kazan'da ya da bütün Türk ülkelerinde, İran'da, Kuzey Afrika'da da okunan bir kitap. Yine yeni bir kitapla karşınızda olmak dileğiyle güzel günler diliyorum.